Bir yılı tamamladık. Bir yıl daha geçti ömrümüzden. Türkiye Cumhuriyeti Devleti için, Büyük Türk Milleti için, İslam Alemi için, bütün mazlum insanlık için yeni senenin hayırlı, uğurlu, mutlu, barış içinde olmasını gönülden diliyorum. Yılbaşı kutlamak, yani tebrikleşmek, iyi niyetler, dilek ve temennide bulunmak, dualaşmak, eskilerin tabiriyle hayırlaşmakta hiçbir beis yok. Ama yılbaşını yabancılar gibi, gayrimüslimler gibi, gayri Türkler gibi çok açık ifade ediyorum. Kutlamak ne dinimize, ne töremize, ne milli terbiyemize uygun değil. Çünkü biz bize benzemeliyiz. Biz töremizle varız, terbiyemizle varız, inancımızla varız, örfümüzle varız. Bizim örfümüz neyi gerektiriyorsa onu yapmalıyız. Bu arada şunu söyleyelim. Yılbaşı kutlayanlara da düşman değiliz nihayetinde. Ama yani yılbaşını özel bir törenle kutlamamayı, merasim haline getirmemeyi biz diğerlerine benzememe adına, gayrimüslimlere, gayri Türklere, eskilerin tabiriyle ecnebilere benzememe adına biz bugünü kutlamıyoruz. Özel eğlenceler düzenlemiyoruz. İşte yok yılbaşı ağacı, bizim işte çam ağacımız varmış da eski törelerimizde yok işte nar doğan bayramımız varmış da falan filan. Ya nar Farsça zaten. Ya nasıl bir nar doğan bayramımız var bizim? Enteresan bir şey. İlla bir şey uydurmaya gerek yok. Şunu da söyleyelim. Yılbaşı kutlamak ilericilik, aydınlık, çağdaşlık, modernlik değil. Yılbaşı kutlamamak da dindarlık değil. Ki adam bakıyorsunuz her gün rakı içiyor, ondan zina ediyor, hırsızlık yapıyor, rüşvet alıyor, rüşvet veriyor. Ben yılbaşı kutlamıyorum. Ne oldu? Başın göğe mi erdi? Hayır. Sen önce ahlakını düzelt. Öbür tarafta yılbaşı kutluyorsun, rakılı pozlar veriyorsun. Ne oldun şimdi? Aydın mı oldun? Ya bir sayfa kitap okumuyorsun. Toplumuna yabancısın. Cahilin, cühelanın önde gidenisin. Çağdaşlık ilim ve tahkikle olur. Taklitle olmaz. Yani gavuru taklit edince sen gavur gibi modern ya da kendi algınla olmazsın. Yani her iki tarafta tutucu. Biz bu tutuculuğun bir parçası değiliz. Dolayısıyla 2026'nın vatanımıza, milletimize, devletimize, ümmeti Muhammed'e ve bütün mazlum insanlığa hayırlı, uğurlu olmasını dile getiriyoruz, diliyoruz Allah'tan. Ondan sonra bütün dostlarımızın yeni yılını kutluyoruz. Hepinize selam ve hürmetlerimi arz ediyorum. Kalın sağlıcakla.